Öncelikle herkese merhabalar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi videomuza başlayalım. İstanbul'a tekrardan geri dönen savcı Leyla Hanım artık Gediz'de daha ilk günden aldığı davanın peşine düşecek ve aynı gün tanıştığı adamın hayatını elbette değiştireceğinden habersiz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar, Leyla Hanım bütün Türkiye'yi sarsan bir cinayet vakasının başından geçerek buralara kadar gelmişti. Elbette Türkiye'nin en sevilen haber sunucusu olan Kenan Öztürk ise Leyla'nın bağlı olduğu başsavcının büyük bir ihtimalle arkadaşlar Turanoğlu'dur ve aynı davayla yakından ilgileneceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Leyla Hanım'ın tekrardan İstanbul'a dönerek cinayet davasının ardından bununla ilgilenmesiyle birlikte sürekli Keşsen Kenan ve Leyla aralarındaki çekime karşı koyup soruşturma yolunda beraber yürümek zorunda kalacaklarını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne var ki katilin de ne kadar yakından olduğunun habersiz olduklarını da söyleyebiliriz. Elbette ortaya çıkacağını da söyleyebiliriz. Bu iki videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.